Ülkemiz inşallah bu salgın sürecinden diğer alanlarla birlikte ekonomide de güçlenerek çıkacaktır. Bunun için milletimizin tüm fertlerinin tam bir seferberlik içinde tedbirlere sarılması gerekiyor. Ne karamsarlığa kapılacağız, ne rehavete gireceğiz. Ne kendimizi tamamen hayattan soyutlayacağız, ne de hiçbir şey olmamış gibi davranma gafletinde bulunacağız. Milletimizi bir kez daha temizlik, maske, mesafe kuralına uymaya davet ediyorum. Vazgeçin bu dönemde şu düğünlerden, yemekli merasimlerden. Buralardan aldığımız olumsuz haberler bizleri üzüyor. Nikah törenleriyle bu işleri bitirmek suretiyle bu dönemi gelin atlatalım. Ve özellikle şu sigara olayına da gelin bu dönemde ara verin. İçmeyin. Kendinize acıyın. Biz sizi seviyoruz. Ve onun için de acıyoruz.